10 kişi de kalsak, 15 kişi de kalsak Haliliye İlçe Teşkilatı'nı kendi aramızda yüceltelim, büyütelim çevremizde. Ben mesela bugün gittim alışveriş yaptığım yerde adam oturdu ve şeyle, zevkle ben partinize üye olmak istiyorum. Üye yaptım adamı. Yani Allah razı olsun gel senden. Bundan sonra da sizinle beraberim. Maddi manevi sizinle beraberim diyor adam ya. Adam diyor ben seviyorum ya diyor, ben partinizi seviyorum. İyi ki geldiniz diyor. O yüzden ben de sizden rica ediyorum. Herkes kendi, biz azık veya bir şey yapmayalım. Bir şeye kararsızlığa varmayalım. O yüzden sizden teşekkür ediyorum hepinizden. Allah razı olsun.
Allah sana razı olsun başkanım.
Yani o yaptığımız paketlerde Allah razı olsun hayır sahiplerinden. Ben de onların adına ve sizin partimizin adına götürdüm. İsmini şey yaparak verdim.
Allah sana razı olsun başkanım.
Allah sizden de razı olsun. Allah, teşekkür ediyorum size.
Mali işler olarak Sayın Başkanım size şey yapalım. Bir konuşma yapalım. Valla genel anlamda.